Öncelikle merhaba arkadaşlar. Sizin bu pandemi döneminiz nasıl geçiyor? Ben her işe katkıda bulunarak günlerim geçiyor. Bugün annem ve kardeşimle, kardeşim işte burada. Annem yüzünü göstermek istemiyor. Köfte yapıyorum. Bu sayede hem eğleniyorum hem de boş zamanlarımı değerli vakitlendirmiş oluyorum.
Ailemle vakit geçir.
Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Şimdi isterseniz başlayalım.
Bitti tamam.
Yani gösterelim. Arkadaşlar köfteler böyle oldu.
Gözükmüyor. Biraz
Bayağı uğraştık. Bayağı bir uğraştık. Gözükmedi. Böyle oldu. Şimdi un yapıp böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Önce şu etten alıyorsunuz. Ne eti anne bu?
Kıyma.
Kıyma etini alıyorsunuz.
gözükmüyor ki. Ben gözüküyorum.
Bir sürü böyle top yapıyorsunuz. Tavaya un serpiştiriyorsunuz.
Hava mı?
Ondan sonra
Ha, manzara gözüküyor.
<laughs> ya işte çekemiyorum böyle tek başıma. Un serpiyorsunuz ve böyle karıştırıyorsunuz. Böyle de bazı kuru olanları ıslatıyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz anne şefim?
Tepsi gözüküyor. Ay, flamingo gözüküyor.
Pişireceğiz.
Arkadaşlar şimdi pişireceğiz. Evimizi pek fazla göstermek istemiyorum. O ev vlogu videosuna kalsın diye fazla göstermek istemiyorum. Bunları pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.